Bak Allah'ın lütfuyla biz 54. hükümete 27 Haziran 1996'da başladık. 26 Haziran, 3 gün sonra 1 Temmuz. Gelir gelmez ilk işimiz bütün memurlarımıza %50 zam yaparak işe başladık. Fiyatlara değil, fiyatlara değil, onlar gibi biz ücretlere zam yaparak işe başladık. Bu yeter artık demedik. 6 ay sonra bir %30, bir %25 daha, 100 alan memurumuz 6 ay sonra 250 aldı. Bunlar devletin rakamlarıdır. 100 alan köylümüz 310 aldı. 100 alan işçimiz 214 aldı. Biz işçiye, köylüye, memura bu imkanları verince onlar çarşıya, pazara gitmek imkanını buldular. Esnafın yüzü güldü. Esnaf tüccardan mal istedi. Tüccar fabrikadan mal istedi. Bir de baktık ki ülkede ekonomi canlanmış ve bu büyük millet böylece yüzü gülen bir millet haline geldi. Nereden bulduk bu paraları da verdik? Bak çok özet olarak söylüyorum. Aslında Cenab-ı Allah bu milleti mesut etmek için her türlü imkanı belagan ma bela, düşündüğümüzden çok daha büyük bir cömertlikle, büyük bir rahmetle vermiş. İmkanlar var. Peki mesele nerede? Milli görüşü olmayan taklitçiler, batı taklitçileri, dış güçlerin de etkisiyle borulara senden alınıp konmuş olan suyun sana akmasını engelliyor. Sana gelen vanayı kapatmış, rantiyeciye ve dışarıya giden vanayı açmış. Ne koysan dışarıya gidiyor, içeriye bir şey gelmiyor. Bunun içeriye gelmesi, senin cebine gelmesi için yapılacak iş çok basit. O dışarıya giden vanayı kapatacaksın. Köylünün, işçinin, memurun, bu vatanın evladının cebine gidecek olan vanayı açacaksınız. İşte biz bunu yaptık. Nasıl yaptık? Nasıl yaptık? Bütün imkanlar faize gidiyor. Faize. Bunun için biz önce devletin borçlandırılmasını engelledik. Paranın faize gitmesini önledik. Önümüze konan programa göre bizden önceki hükümet 24 milyar dolar faiz ödeyecekken biz savaşa savaşa bunu 14 milyara indirdik. 10 milyar doları faizden kurtardık. Rantiyeden kurtardık. İşte köylümüzü işçimize verdik. Bundan başka kaynak paketlerimizi harekete geçirdik. Allah'ın verdiği nimetleri millete yönelttik. Devletin bütün parasını bir havuzda topladık. Elektronik makinalarla hesaben topladık.
Bir de baktık ki 14-15 milyar dolar var ortada. Allah bize ne kadar büyük zenginlik vermiş. O zaman Fehim Adak Bey Devlet Bakanımız, ona dedim ki Fehim yahu biz meğer ne kadar zenginmişiz. Şimdi bu kadar çok parayı ne yapacağız? Cenab-ı Allah bize bu kadar çok para vermiş. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bak sözü uzatmadan kısa bir hesap veriyorum. 10 milyar dolar faizden kurtardık. 13 milyar dolar kaynak paketlerden temin ettik. Devlet fabrikaları zarar ediyordu 5 milyar dolar. Onları 2 milyar dolar kâra geçirdik. Peki bu zarar eden fabrikalar hocam siz gelince niye kâr etmeye başladı? Çünkü at sahibine göre kişner.